dört yıl önce Diyanet İşleri Başkanımıza İhsan Şenocak'la ilgili sakın bu hocamızı görevden almayın diye tweetler atıp yazdığımızda, sıradaki hedefin kendisi olduğunu defalarca söyledik. Maalesef dediğimiz gibi de oldu. Diyanet İşleri Başkanımıza karşı inanılmaz saldırılar gördük, çünkü biz İhsan Şenocak hocayı görevden alarak hikayedeki gibi sarı öküzü vermiş olduk. Bu arada içimizdeki bir vekil yüzünden Ayasofya imamını C H P'lilere şirin gözükmek ve bir grup feminist için görevden aldılar. Pekala neden? Çünkü bu memlekette hakkı söylemek, Allah'ın emrettiğin konuşmak, peygamberin hadislerini söylemek bir grup azınlığın hiç de hoşuna gitmeyen, sistemlerini bozulacak diye korku içinde kalan, ülke hala kendi yönetiminde olduğunu sanan kişilerin çok zoruna gidiyordu. Daha acı olanı da muhafazakar bir cenahtan biri hakkı söylediği için cezalandırıldığında ilk desteği altı yüz elli yedi gibi yasalara uymak zorunda, iyi bile olmuş. Her doğru her yerde konuşulmaz gibi eziklik psikoloji ile söylenmiş savunma sözleriyle karşılaşmamızdı. Biz kimse yasaları çiğnesin demiyoruz. Fakat Kur'an'da yazan, hadisle belirtilen ya da tarihsel bir gerçeğin söylenmesi, ülkeyi kendinin sanan azınlık bir kesimin zoruna gitti diye söyleyeni cezalandırmak düpedüz bir eziklik psikolojisidir. Başkalarının kavramları ve normları ile şekillenmiş beyinlere, Osmanlı'yı, İslami, tarihi ve peygamberi sav, anlatamazsınız. Bir grup tavanı ele geçirip sistemi kurduğundan beri kendini celladına, aşık tipleri yetiştirmeye devam ediyor. Türkiye'ye özel bir laiklik anlayışının en büyük zararı, halen hakkı konuşmaya korkan Müslümanlar yetiştirmesi. Asıl mesele o azınlık, çoğunluk kadına kendilerinde konuşma hakkı bulup, kendi normallerini zorla ve kanun eliyle empoze ederken, bizden çıkan sisteme aykırı seslere yaşama hakkı bile tanımıyor. Düzeleceğiz. Önce bizden olanları savunarak, sonra hakkı korkmadan konuşarak. Müslüman kalıba göre şekil alan değil, Allah ve Resulünün sözlerini ve tarihsel gerçekleri kınayıcının kınamasından korkmadan söyleyen kişidir. Halil Konakçı Hoca doğruları söylediği için dokuz köyden kovulduğu bir zamanda Müslüman köyünde hocamıza sahip çıkılmalı. Geçte olsa bizim aylar önce söylediğimizi bizim cenah daha yeni söylemeye başladı. Artık aklınızı başınıza alın. Yedirmeyin hocalarımızı, ezdirmeyin bir grup kendini ülkenin sahibi sanan asalak zihniyete. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi biz dik duracağız ama dikleşmeyeceğiz ölçümüz, anlayışımız bu. Sarı öküz hikayesini unutmayın.